Merhabalar hanımlar. Yuvarlak motiflerden oluşan hırkamızı tamamladık. E, bu hırkaya dair bir takım detaylar size vermek istiyorum. E, hırkayı nasıl büyütebilirsiniz ya da daha küçük bir hırkayı nasıl hazırlayabilirsiniz? Buna ait bir takım e, önerilerim olacak. Elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım şimdi. E, hazırladığımız hırka biliyorsunuz e, yüz sekiz motifle oluşan kalça ortası hizasında gibi bir hırkaydı. Bunu nasıl uzatabileceğinizi aslında videolarımda anlatmıştım. E, on iki adet motifi e, aşağı doğru eklediğimizde, uzattığımızda hırkanın boyunu uzatmamız çok daha kolay oluyor. Kısaltmamız da aynı şekilde eksi on iki ile de hırkayı kısaltabiliyoruz. Ama tabii bu hırkayı beden olarak enine doğru nasıl genişletebiliriz konusunda size bir takım detaylar vereceğim. E, hazırladığımız motifler e, yuvarlak motiflerdi. Kare, motifleri kare yaparken hırkamızı oluşturmuştuk biliyorsunuz. Şöyle açık renk motifte size göstereyim. E, yuvarlak motiflerdi ve e, kare yaparken hırkamızın formunu vermiştik. Hırka formunu vermiştik. Şimdi burada e, size bir takım detaylar vereceğim. Bu hırkanın e, yapı, yapılış videosu birkaç video e, öncesinde var. Bakmak isteyenler onlara göz atabilir. İlk kez bu videoda karşılaşıyorsak eğer. Orada e, göbek kısmını, ikinci sırayı, üçüncü sırayı size sırasıyla hepsini anlattım. E, hırkayı büyütmek konusunda size verebileceğim çok böyle minik bir beden oynaması. Yani bu hırkayı kırk dört bedene, kırk altı bedene kadar çıkartabileceğimiz bir e, detay. Yarım mil tığımızı büyütebiliriz. Biliyorsunuz el, elinize göre size tığlar hakkında bilgi de vermiştim. Elinin sıkı olanlara üç buçuk numarayı, eli gevşek olanlara iki buçuk milim tığ önermiştim. E, ben üç milim tığ kullanıyorum orta kalınlıkta koton iplerimde. E, çünkü elimden motifler e, normal düşüyor. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Eğer biraz böyle hmm, beden oynatmak istiyorsam tığımı e, üç milimden üç buçuk milime çıkartıyorum. E, tam tersini yaptığım e, modeller olduğu gibi iki buçuk milime düştüğüm de oluyor. Çünkü şöyle ki e, çantada, özellikle çanta yapımında iki buçuk, iki buçuk milimi kullandım. Daha sıkı düşmesini istediğim için ben çantamın içinde çünkü astar hazırlamıyorum. Evet, şimdi burada üçüncü e, sırada ipimizi bir dolayıp iki kez çıkmıştık. Yani ikili trabzanla bademler hazırlamıştık. Bu bademleri hazırlarken bir dolayıp üç kere de çıkacağız. Bu bizim hırkamızı bir tık olsun büyütecek. Motifleri bu şekilde hazırlayacağız. kırk iki beden üstü arkadaşlar, kırk iki beden üzerine hazırlamak isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Büyütüyoruz şu anda. Ve biliyorsunuz hırkamızın, e, bu benim şimdi yarım hırkam, e, size gösterdiğim motifli hırkamı çoktan sahibine ulaştırdım. E, beğeniyle kullanıyor kendisi de.
Şimdi etrafını biliyorsunuz trabzan olarak geçmiştim hırkamın etrafını. Bunu iki sıra hatta üç sıra daha fazla örerek hırkamın bedenini kırk sekiz beden hatta elli bedene kadar bile çıkartabilirim. Yarım mil büyüttüm. İkinci, pardon, üçüncü sırayı bir doladım, üç kere de çıktım ve patını üç sırada, yani bir sıra örmüştüm burada. Buna bu benim kendi kullandığım hırkam. Bunun etrafını biraz dar düşmesi için yarım, e, yarım trabzanla geçmiştim. Siz mesela normal trabzanla, ikili trabzanla üç sıra geçtiğinizde hırkanızı oldukça büyütmüş olacaksınız. Bunun tam tersini sorup küçültmek isteyenler için de önereceğim tek şey tığlarını üçten iki buçuğa çekmek, e, ve, e, etrafının patını çok ince örmek. Zaten hırka salaş bir hırka. Hani çok dar, üstte oturan bir model bu hırkada beklemiyoruz. Diğer hırkamda onu yapmamız mümkün. İlk gösterdiğim hırkamda. E, ben bu hırkamda kendi isteğim doğrultusunda iki sıra hanımdilendi. E, trabzan ve yarım trabzanla tamamladım. Ama tabii ki bu tamamen benim tercihimle ilgili. Biliyorsunuz sipariş olan, e, videolarda gösterdiğim hırkanın, e, kol bitimini dört sıra hanımdilendi, bir sıra e, normal trabzan tekniğiyle tamamlamıştım. İstersem direkt hanım dilendiyle de bitirebilirim. Trabzanlarla da kolu tamamlayabilirim. Bu benim tercihimle ilgili. Hani bunun herhangi bir önemi yok. Bana soruyorsunuz nasıl yaptığımı. Bu benim tamamen göz zevkimi ilgilendiren bir durum. Sizin de öyle olacak zaten. E, kol detayını da verdiğime göre e, bu hırka ile ilgili çok da fazla bir e, detay, bir soru kalmadı. Sadece bana motif yapımları ile ilgili yeni başlayan arkadaşlarım özellikle e, çok fazla sorular sordu. E, onlar için de bu e, videonun arkasında peşi sıra birkaç adet motif yapım videosu paylaşacağım. Yeni başlayan arkadaşlarım ve mo-, ve motiflerin detaylarında takılan arkadaşlarım için. Orada o ipleri nasıl gizlediğimi, e, hanımdilendi en, o en basit hepimizin bildiği başladığı motifi nasıl yaptığımı hepsini göstermek istiyorum. E, hepinize ilginiz için ayrıca teşekkür ediyorum. E, eleştirileriniz benim için çok kıymetli. Eleştirilerinizi ve sorularınızı bekliyorum. E, sevgilerimle hoşça kalın.